Tekrar merhaba. Bu sefer de sizinle holotropik bir nefes çalışması yapalım. Şimdi burundan al nefesi önce. Her zamanki gibi omurganı dik tut. Ve ağızdan bir nefes ver. Büyük ve derin bir nefes olsun. Kendini geriye doğru çekerek tamamen nefesi bıraktığından emin ol. Tekrar nefes al. Ver nefesi ağızdan kocaman bir sesiyle birlikte. Tekrar nefes al. Ve tekrar ver. Size tavsiyem videoyu burada durdurun. Bu nefesi tam anlamıyla söylediğim gibi burundan alıp ağızdan verecek şekilde 15 kere yapın. Daha sonra videoyu tekrar başlatın. Ne yapacağınıza bakın. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi 15 kere burun alıp ağız verdiysek, içimizdeki nefesi tamamen boşalttıysak ki toksin verdiren nefestir bu, toksin attığımız nefeslerdir. Aynı zamanda zihinsel ve duygusal anlamda blokajları bıraktığımız nefeslerdir. Şimdi bunu artık burun ağız değil, ağız ağız yöntemiyle yapacağız. Yani nefesi önce yavaş al, İyice çek içine, ciğerlerini tamamen doldur ve bırak. Sen yapmaya devam et. Bir yandan benim söylediklerimi duy. Bu nefeste başınız dönebilir, elleriniz ayaklarınız karıncalanabilir, bacaklarınızı rahat edeceğiniz bir pozisyona getirin. Ve hemen ardından uzanabileceğiniz bir yerde olun. Koltuk olabilir, başınızı koyabilirsiniz baş dönmesi durumunda. Merak etmeyin, her şey yolunda. Eğer vücudunuzda, yüzünüzde karıncalanmalar oluyorsa bunlar normaldir. Ama herhangi bir farklı fiziksel bir rahatsızlık hissediyorsanız çalışmayı bırakın. Hemen sağ taraftan sakin nefesler alın verin ve aynı şekilde sol tarafa geçip sakin nefesler alıp vermeye devam edin. Bunu yatağınızda yaparsanız çalışmanın arkasından hemen uzanın ve dingin nefeslerle devam edin. Şimdi 3. bölümde aynı şekilde bu 15 kere yaptığımız nefesten sonra tekrar başlatın ve uygulamaya devam edin. Bu sefer 3. bölümde ağız ağız yapıyoruz ama daha hızlı bir şekilde. Ağzımız açık.
Bir yandan beni dinlerken bir taraftan yapmaya devam et. Karın kaslarını tamamen içine çek ve bırak. Çek ve bırak. Nefesi al, karnını şişir ve pompala nefesi içinde karın bölgende olsun. Alt çakrandan, hara bölgenden, omurga seviyesince yukarıya doğru çıksın bu nefes. Enerjinizi güçlendirdiği gibi kundalini'yi yükselsin. Şimdi bu nefesi alıp verirken gözleriniz kapalı, ağzınız olabildiği kadar sanki bir dişçideymiş gibi açık, hah nefesleri verecek şekilde devam edin. Nefesini duy. Zihnine düşünceler gelip gidebilir. Bırak gelsinler ve gitsinler. Sen nefesine odaklan. Zihninde düşünceler olsa da kulağında nefesin olsun. Diyafram nefesin, yani karnının hareket ettiği nefes olsun. Vücudunda uyuşmalar olabilir. Yüzünde gerilmeler, dudaklarında kasılmalar olabilir. Bunların hepsi normal. Onun dışında herhangi bir tansiyon ya da kalp rahatsızlığınız yok ise devam edin. Var ise bu kadar. Sadece bunu beşer kez, 3 aşamayla beşer kez yapmanız yeterli. Ama bu kısmını, son kısmını olabildiği kadar uzun yapın. İsterseniz yatağınıza uzanın ve yattığınız yerden devam edin. Nefese ağızdan al ve verme odaklı. Almaya değil, vermeye odaklanın. Toksin atıyorsunuz. Bedensel toksinlerinizi, zihinsel toksinlerinizi atarken bir taraftan da duygusal blokajlarınızı bırakıyorsunuz. Bunun için ağlama hissi yükselebilir ya da arkasından bir özgürlük duygusu, gülme isteği oluşabilir. Bunların hepsi normal. Sadece nefese devam edin. Gün içinde sabahları uyandığınızda bu nefesi yapmanızı öneririm. Akşam yaptığınızda enerjinizi yükselteceği için uykunuz kaçabilir. Ama uyandığınızda pencereyi açın, içeriye oksijen girsin ve siz bu nefesi uygulayın. Ve sonrasında canlı güzel bir müzik koyun ve ardından oynayın. Hayat her şeye rağmen yaşamaya değer ve güzel. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Namaste.